butanisə, orada dəniz görürsüz. Mirvəidən sonra gəlir Şərlik. Bu bizim bağımızdır. Deməli bu qarajdır. Həyətdə də anquyu var, amma işlətmirik çünki başqa qoyuda çektirmişik. Yuxarıdan oradan təmiz su gəlir. Kranqda da təmiz su var. Bu bizim bir ə, bir otaq var burda. Elə stol otağı kimi bir otaq var. Ondan sonra bir tane böyle kebap pişirme için yerimiz var. Ve böyle bir Bu bir tane kuhnya. Burada iki mertebe arasında bir otaq spayını var. Burada da bir də spayını var. Yekə içinde tuvalet var bu Hayır, Bizim <laughs> 24 Soğuk kopçası bu yol hamama gelir. Burada bir tane hamamımız var. Burada bir tane hamam var. Burada. Bir daha. Ha, et bir də toyuq inimiz var. Toyuq saxlayıcıdır burada. Bax belə.